Pazar, pazar ah. sabah ya. Tamam, bırak. Cık, cık. Münasebe, sizin biridir. Pazar sabahı kim arar başka? Ana, böyle. gel böyle. Gel, Efendim yönetici bey, dinliyorum. Anladım. Gel otursan bana. Gel. Hı. Tamam. Tamam dedim. Ödeyeceğim dedim. Uzatmayın. Hadi. Burada kalacaksın. Yönetici arıyor. aydatı ödemeyi yine unutmuşuz. Bugün halledin dedi. Senden nakit var mı? Ay yok, benim üstümde hiç yok. Sen çekecektin ya. Hadi git çek gel beş dakikada gider. Hadi. E canı da al yanına. Hadi. İkiniz gidin gelin. Can kalsın ben iki dakikada gider gelirim. Ya odasını temizleyeceğim. Şimdi ayak altında dolaşmasın. Hadi kalk oğlum kalk. Can. Hadi oğlum. Tarağımı bulamıyorum. Sen mi aldın? Nereye koydun sen oradadır kızım. Ee, ben aldım galiba. Da nereye koydum onu hatırlamıyorum. Banyoya bir bak bakayım. <laughs> Ay ge, geçtim ben. Görüyorsunuz değil mi sevgili veliler? Can ne kadar üzgün. Annesinin de babasının da onu istemediğini hissediyor. Oysa çocuklarımız. Ailelerimizin en kıymetli üyeleridir. Onlara varlıklarından ne kadar mutlu olduğumuzu hissettirmek hiç de zor değil. Onlara nezaketi göstermek, onlarla zamanımızı paylaşmak da zor değil. Bakın Aslı'nın ailesi bunu nasıl başarıyor. Bak diyorum ki bugün hava çok güzel. Şöyle çıkalım açık havada bir yürüyüş yapalım. Arkasından da pikniğe gideriz ha? Hayır hiç hazırlık yapmadık. Keşke dünden düşünseydik. Tamam, yine gideriz. Piknik yapmak zorunda değiliz ki. Yürüyüş yaparız. Olmaz mı? Sen nasıl geçirmek istersin hafta sonu Aslı'cığım? Şey, ben odamı toplamak istiyorum. Aslında masamın yerini değiştirmek. Ama yardıma ihtiyacım var. Biz de güne duruyoruz. Sen şu pazılara baksana. <laughs> <laughs> Ama deden de yardım eder. Beraber taşırız. <laughs> Baban haklı. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler. O ne demek? Ellerimizden ses mi çıkıyor? <laughs> güzel demek yavrum, güzel kızım. Yani zor bir işi birlikte yardımlaşarak yaparsak daha kolayca hallederiz demek. İşimiz bitince de yürüyüşe çıkarız. O zaman planımız belli olduğuna göre işe sofrayı toplamakla başlayabiliriz. Hepimiz bir tabak alırsak beş dakikada sofrayı toplarız. Ha? Hadi bakalım, hadi. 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 al bardağını, Baba sen bitirmedin de. Daha bitirmedim. Ağır ağır yiyorum. Yazıktır, dökülür. İsraf haramdır. Baba sen bitir, ondan sonra götürürsün. Hadi. Ben şeyim kalsın, ben şey bitirdim. Hadi Nasıl sırayı beklemedik ama? Ha? Babam biliyor oğlum bu işi. <laughs> Evde hastamız var. Acil para çekmem lazım. Dedim. Ve küçük bir yalanla sıranın en önüne geçtim oğlum. Baba niye öyle yaptın? Acelemiz var oğlum. Arkadaşlarla halı saha maçım var. Çocukları bekletmek ayıp olur. Nasıl yani? Acelemiz olunca yalan söyleyebilir miyiz? Koy eşyalarını sen de kızım. Bu Dur sandalyeni de koyayım. Ötekileri de koy. Tamam. Getir bakalım. Eee aslı, odanı değiştirmek istediğin başka bir şey var mı kızım? Babacığım, sana bir sır verebilir miyim? Hayırdır. Tabii ki verebilirsin. Ne oldu? Ben aslında bu masadan pek hoşlanmıyorum. Ama annem çok seviyor. O üzülmesin diye ona bunu söyleyemiyorum. Yani anneni kırmak istemiyorsun, öyle mi? Evet. Peki ...birini kırmadan da ona bir şey söyleyebileceğini... ...ondan bir şey isteyebileceğini... ...duygularını ifade edebileceğini biliyor musun? Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Annene de ki... ...anneciğim yaz tatili geldiği zaman... ...ben bu masayı artık değiştirmek istiyorum de. tamam Ve bu değiştirme işlemini yaparken de... ...seninle beraber yapmak istiyorum dersin. Böylelikle hem isteklerini ifade etmiş olursun... ...hem de anneni kırmamış olursun. Anlaştık mı? Teşekkür ederim babacığım. Aslıcığım... Anne güzel olmuş masa burada. Bayağı değiştirmişsiniz hmm. adayı. odayı. Anneciğim. Yaz tatilinde masamı değiştirebilir miyiz? Ben artık bu masadan pek hoşlanmıyorum. Hem seninle beraber seçmiş oluruz. Tabii ki değiştirebiliriz. Madem hoşlanmıyorsun okul tatile girsin. Gidelim istediğin masayı seçelim alalım. Sonra da gelip düzenleyelim. Tamam mı? Ne karıştırıyorsunuz siz? Aramızda. <laughs> Aranızda. <laughs> oh güzel kızım benim. Anne yatağın yerini niye değiştirdin? Ne bileyim oğlum temizlik yaparken çekince böyle kalsın dedim değişiklik olsun dedim. Ama ben öyle seviyordum. Ay oğlum ne fark eder ha burada ha orada yani Aa, uzatma. Bir işim var zaten. Of ya. Evet sevgili veliler, biz neysek çocuklarımızda o oluyor. Bu yüzden onlara doğru yol göstermek bizlerin görevi. Sosyal becerilerini yanlış edinen bir çocuk yetişkinlik hayatında da başkalarına saygı duymayan kurallara uymayan bir birey olacak. Her ebeveyn evlatlarının topluma faydalı bireyler olmasını kendine görev edinmelidir. Merak.